Birlikte Minecraft'ta Minecraft'ta nasıl mod yükleyebileceğimiz bir uygulama istiyorsunuz. Bunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bu yazdığımın aynısını yazın. Bu çıkacak. Bu çıkınca da arkadaşlar buna basacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra bu çıkacak. Bunu, bunun adı işte bakın bir sürü mod var arkadaşlar gördüğünüze göre. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü burada modlarımız var arkadaşlar, gördüğünüze göre bakın. Burada modlarımız dop dolu dop dolu arkadaşlar. Kusura bakmayın, bir de reklam çıkmıştı. Ona hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Burada da ejderhamız çıktı arkadaşlar. Hemen burada ejderhamızı yüklüyoruz arkadaşlar. Hemen ejderhalarla arkadaşlar o bu da açılmadı bir türlü, reklam için özür dilerim arkadaşlar. Oyun çıkıp duruyor. Benim suçum değil. Hemen şöyle yapalım. Böyle join diyelim arkadaşlar. Hemen bir tane daha reklam çıktı. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Benim suçum değil. Yani benim suçum yok arkadaşlar. Yani yapabileceğim yapam ya, suçum yok arkadaşlar. Reklam çıkıp duruyor. Arkadaşlar like ve abone olmayı da unutmayın bakın. Emeklerin karşılığında verin ne olur. Arkadaşlar hemen yükleniyor şu anda. Şu reklamdan da sıkıldım mı, bitmedi ya. Ne bitmeyen reklammış be. Ne bitmeyen reklammış kardeşim ya. Hemen yükleniyor, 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 yükleniyor. Bir yüklense. Hadi yüklen. Yüklen. Bir türlü yüklenmedi arkadaşlar. Arkadaşlar hemen yüklense de size göstersem, bir türlü yüklenmeyecek herhalde bu. Neyse arkadaşlar, bu bekleyeceğiz mecbur size çünkü göstereceğim doğru mu yanlış mı diye. Mod şimdi çalışmaz falan. Yani siz de boşu boşuna emek verirsiniz. Yani o yüzden sonuna kadar izleyin. Ha, reklamları da geçin arkadaşlar, uğraşmayın. Yükleniyor hala. Yüklene koysun, yüklene koysun arkadaşlar. Hala yüklüyor da. Arkadaşlar işte ee, yüklüyor. Bir türlü yükleyemedi. Bir yüklese. Yüklüyor, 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 yüklüyor. Bir yüklese. Hadi artık. Kaç saatte bir yükleyemedi arkadaşlar ya. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ama neyse arkadaşlar, biz biz ben size onu silelim arkadaşlar. Ben size daha iyi bir tane şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın Adonos denen bu uygulama daha iyi arkadaşlar. Aa, arkadaşlar ben bu bu uygulamanın aynısını çekmiştim videoda. Bunu size göstersim yoktu ama uygulama kötüymüş. Yani testlerime göre bu uygulama daha iyi. Bundan size modlar yükleyeceğim arkadaşlar. Bakın açılıyor şu anda. Bir açılsın, size modların testlerini göstereceğim hemen. Hemen de çok da reklam çıkmıyor arkadaşlar. O yüzden yani korkmayın. Yani reklam çıkacak diye zaten çıkmaz. Bunda çok az çıkıyor zaten. Mesela bekleyin. Mesela ben şu evi bir yükleyeceğim. Bekle evi yüklesin. Yükle koysun arkadaşlar. Ne oldu? Nereye yükledi benim? Heh, yüklüyor. Evi yüklüyor arkadaşlar. Bakın bu çok hiç durmadan yüklüyor arkadaşlar. Bakın çok hızlı yüklüyor. Hem bekletmemiz, beklememize de gerek kalmıyor arkadaşlar. Şöyle yüklesin be hemen artık. Zaten kaç saatte bekliyorum. Bakın flash gibi yüklüyor arkadaşlar. Bakın yüklüyor yüklüyor yüklüyor. Hıza gelen arkadaşlar. Flash flash bildiğiniz flash arkadaş. Nereye gitti bu yine? Kanka. Nereye gitti ya bu? Şimdi bir de onu arayacağız arkadaşlar. Nereye gitti bu uygulama? Neyse arkadaşlar, o bozukmuş. Şunu yükleyelim. Hadi videoyu uzattım sizi. Size kusura bakmayın, yani videoyu çok uzattım. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok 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 özür dilerim. Arkadaşlar hala yükleyemedi bir türlü. Yüklerse sevineceğim zaten. Of, reklam kapan ya. Arkadaşlar siz burada geçin yani. Geçin reklamları geçin. Reklamları geçin arkadaşlar. Burada reklamları uzatın arkadaşlar.
Hello, everyone.
Hemen geçin.
Let me introduce you to an auto chess game based on the famous MOBA game Mobile Legends I P, Magic Chess Go Go.
Aa. Arkadaşlar bunda ama az reklam çıkıyor. Öyle bir kez çıkıyor.
This is a very exciting and fun strategy game, featuring various heroes like Marksman, Mage, and Tank, just like M L B B.
Çok da çıkmıyor yani, o yüzden.
You can use heroes with different skills on various maps to defeat your enemies and achieve victory.
Yüklerse sevineceğim zaten.
This game is highly strategic. You need to arrange your formation wisely and place the right heroes in the right positions to stand a chance of defeating your opponents.
Siz burada uzatın geçin arkadaşlar yani. Kusura bakmayın. Reklam çıkabiliyor.
You can choose the heroes you want from the shop. As your number of wins increases, you'll grow stronger
Open dedik arkadaşlar. Şöylece. Şöyle yalnızca bir defa dedik. Arkadaşlar Minecraft'a girecek şimdi. Bir girse evet arkadaşlar Minecraft'ımıza giriyor şu anda. Bayağı bir iyi. Yükleniyor arkadaşlar. Hadi artık. Hadi. Arkadaşlar azıcık kastı. Kusura bakmayın. Hemen dünyamız bakın gördüğünüz gibi. Hemen tam da gösteren size. Gerçi arkadaşlar dünyayı gördünüz burada hatta. Neyse arkadaşlar dünyayı burada gördünüz zaten, ben tabletim kastı girmedi. Arkadaşlar neyse bu kadar videomuz, hadi bay bay. Bekleyin arkadaşlar, videoyu kapatamadım, sıkıntı oluştu. Hemen kapat.